Merhaba arkadaşlar. Ben Ali Ömer. Ama bir sus ya. Bugün Minecraft serimiz olan Minecraft <laughs> serisi işte.
Tamam.
Arkadaşlar ben bir karar aldım.
İkinci bölümü çekeceğim değil mi?
Bir karar aldım.
Hı.
İkinci bölümü final yapacağım.
Ya çünkü
Arkadaşlar neden biliyor musunuz? Ben çünkü telefondan oynuyorum bu oyunu. Bu seriyi bitirmezsem bu seriyi çok atmam.
Ali.
Ben bekle bir sus. Bilgisayardan Minecraft atmaya karar verdim. Bilgisayardan atacağım için bu seriye bağlanamadım. Ondan bu seriyi final verdirip farklı bir seri açacağım. Son bölüm ama yine de bir devam edelim.
Launcher mı oynayacağım? Oradan gireceksen beraber girek oğlum.
Evet, son telefondan oynayacağım artık oynayacağım.
Block Crazy girseydik ya yapı kapışması yap.
Arkadaşlar bu videodan sonra tabii ki de yapı kapışması gelecek. Telefondan gelecek ama.
Evet, benim de telefonumdan gelecek. Bu arada benim de YouTube kanalına katılabilirsiniz. Adı neydi?
Katılmayın. Bilmiyorum.
Katılın.
Bilmiyorum. TR boşluk Alper boşluk FB
Alper. Boşluk
00. Ay boşluk gamer.
Gamer değil miydi?
Bu kadar.
O 00 birisini dövüyor.
Arkadaşlar öldük.
<laughs> Aferin.
Yaptılar bizi yemin ederim.
Bu arada bütün harfler büyük benim YouTube kanalımda, hani küçük yazmadık harfleri.
Arkadaşlar biz şimdi o boku nereden bulacağız?
Bakma.
Boku.
YouTube buna telif vermeyin, küfür ediyor devamlı.
Oğlum sakın telif. Arkadaşlar sakın bu küfür ediyor falan demeyin, telif yeriz. Telif yersek ben sizin de telifinizi
Şey mi? İzleyiciler mi şikayet edince oluyor?
şikayet edebiliyorlar. Etmeyince de yani YouTube görürse de.
Ha.
Kodumun amcikleri.
Her seferinde küfür ediyor ya.
Arkadaşlar peşimden koşuyor iki tane. Götoş. Ben de kaçıyorum onlardan. Alper sen şifreye girsene.
Ne?
Şifre şifre. Gir gir mal.
Tamam şif.
Ananın yaptırma şimdi bana burada. Allahu Ekber, Allahu Ekber, eşhedü en la.
Yanlış.
Lan şifreye gir dedim.
<laughs> Girdim şifre işte.
Şifre yaz demedim. Şifre bak şifre am.
Hadi.
Oğlum şifre bilmiyor musun?
Ali 31.
Arkadaşlar ben burada tek elle girdim.
Ne?
Eşhedü en la ilahe illallah. Arkadaşlar 4 metre top. Ay 4 kilometre koşuyoruz. 4 kilometre oldu. Allahu Ekber, Allahu Ekber amına kodum. Arkadaşlar peşimdeler. Beni öldürmek için suikastçılar tutmuşlar. Ben dünyanın en zengin adamı. Ecali. Arkadaşlar benim 6 abonem var.
Ben de aboneyim bu arada.
Arkadaşlar ben biraz bu final olduğu için ben bunu sala sala oynayacağım yani.
Bu arada arkadaşlar benim 2-3 yıl
Arkadaşlar final kısa olmayacak. Uzun olacak biraz.
2-3 yıllık bir arkadaşım var benim arkadaşlar. Neydi şey? YouTube kanalının adı Eren Karakadılar. Bir tane böyle siyah BMW resmi var. Oraya da abone olabilirsiniz. 2-3 yıllık arkadaşım.
Kaç abone o?
Şey 800 küsür vardı.
Hangi beyinsiz abone olmuş ona ya?
Seni.
Seni dedi bana arkadaşlar, telif atın bunun kanalına. Bir de
Hı. Ben daha videom yok, ne alaka? <laughs> YouTube ne alaka?
Kanalına telif atın. Farklı bir kişinin kanalına farklı bir videoda telif yeme zorunluluğunu. Mal mısın amına koyayım? Steve kapa. Steam'in
TV. Steve kapatılıyor.
Steve kapatılıyor. Steve anasını yapılıyor.
Opera CX açıldı.
Amına koyayım. Opera, normal opera. Her şey biraz küfür olabilir. Bu beni çok sinir ediyor. Ha, o a papi piro. Ben de yanga.
Ali sizde şarj var mı?
E ben var. Olur mu?
Ali bak ciddi soruyorum, şarj var mı?
Hangi bu?
Şey çıkıntılı değil. Şöyle yuvarlak direkt.
Onu demiyor ama. Kalın mı ince mi?
İnce.
İnceyse gel tak.
Nerede? Tamam.
Abi ne yapıyorsun abi?
Ne oluyor lan, bin tane şey var burada, Ali bilgisayar çıkıyor. Ali.
Ali bilgisayarının, Ali'nin bilgisayarının da bil Ali'yi tamam.
Ya. Arkadaşlar buna telif yok.
Arkadaşlar bana sakın telif atmayın, ben sizin. Arkadaşlar koşamıyoruz.
Yoksa bu sizin konumunuzu bir hackerlık yaparak öğrenir, direkt uçar evine. <laughs>
Arkadaşlar ev yeri. Arkadaşlar götümüz bile yemek ver diyor.
Her saniye küfür ediyor ya. Bu nasıl YouTube kanalı abi?
Arkadaşlar yemek lazım.
Ali sen videoyu canlı mı açtın? Videoya gireceğim.
Yok lan, normal video. Canlı yayın değil.
Ben bir ara canlı yayın atabilirim ama arkadaşlar yarın olmayabilir.
Arkadaşlar ben ne zaman canlı yayın atacağım biliyor musunuz?
Heh.
Şey zamanı. Ben bu seriyi açacağım ya telefonu.
Hı.
O serinin bitiminde size bir tane güzel bir canlı yayın.
Ben bu hafta canlı yayın atabilirim ama şey arkadaşlar neydi?
Yani bir yıl sonra.
Yani yarın olmaz. Yarın bizim eve usta gelecek de hani banyoyu falan yapıyorlar. Kırdılar ettiler ve banyonun kapıları kaldı işte. Yani yarın canlı yayın atamam.
Dubai, Dubai. Arkadaşlar canlı yayına para atın, Dubai çikolatası alamıyoruz.
Ne alaka?
Alper birazdan Dubai çikolatası almaya gidelim. Arkadaşlar aldığımız...
Hiç duyulmadı videoda hiç.
Arkadaşlar bir tane küçük Dubai çikolatası var, 40 liraya onu alacağız.
Ali kameradan nasıl çekiyorduk bir deneyeceğim. Bak.
Lan uygulama mal, uygulamadan çekil.
Sende de aynı uygulama var değil mi?
Evet. Oğlum ben bug yapıp 2 blok zıpladım.
<laughs> Bir keresinde de bak şimdi. Ben işte bak 1, 2, 3 tahta koymuşum, böyle etrafını sarmışım. Kare bir yerdeyim. Gece yağmur yağıyor. Lan bir anda zombi üstüme düştü, geberdim. Lan 3 blok nasıl atlıyor bu zombi?
Ben senin gelmişsin Alper gelmiş.
Bir de normal Minecraft oynuyorum yani, deneme sürümü. Bir de arkadaşlar hani shortslarda adamlar Minecraft'ta bir sürü kapı açıyor böyle down falan bir otistik sesler geliyor ya.
Ben arkadaşlar otistik oldukları için.
Şey arkadaşlar Minecraft deneme sürümü ve Block Crazy VIP 3D'de ben maden kasıyorum, kendi kendine o otistik seslerden geliyor.
Arkadaşlar otistik olmayan onu koymam. Otistiğini. Arkadaşlar Alper de otistik olduğu için.
Evet bende de %10 otistiklik var. Ali bu ne? Ayı mı bu? <laughs> Kapat.
Ya sen.
Oo ben kaslı mıyım? <laughs>
Arkadaşlar çok sinir ediyor beni. Çok sinir ediyor ben.
Arkadaşlar Ali'nin üstüne atlamam için 500 like bekliyorum. 47 kiloyum. Ali'yi patlatacağım.
Arkadaşlar sakın 500 like vermeyin aman kodum.
Verin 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 verin.
<laughs> Öyle patlar ki.
Verin patlatırım Ali.
490 500 500 bin like.
Yok. 2000 like. <laughs> Anlaştık.
Arkadaşlar 1999 like atın.
Tamam arkadaşlar Ali'nin üstüne sıçış.
Arkadaşlar 1999 like atarsanız o benim üstüme zıplayamayacak. Ve ben Alper'in üstüne zıplayacağım.
Ali kaça gittiğini söyleyeyim mi?
Sen kendininkini söyle, aynı sınıfta değilim mal.
Yo aynı sınıf.
Ya Alper sallama ya.
<laughs> Aynı sınıftan yalana bak.
Arkadaşlar bu çok pis sallıyor. Ben 7'ye gidiyorum, o 5'e gidiyor.
Ya ben.
Alper sallama ya.
Ben ikimiz de 2014'te doğduk. Ben Nisan.
Mal mısın, ben 2012.
Git lan, gel lan iri soracağız.
Sen mal mısın? Arkadaşlar ben bunu dövüp geliyorum.
Kıvanç'ı ben açma.
Arkadaşlar bu 6'ymış. Ben yeni öğrendim.
Yani.
Ben 7 değil miyim Alper ya?
Yo 31.
Ya oğlum düzgün söyle.
Yo sen de altısın aga.
Ya oğlum yalan söyleme, geçtim ya 7'ye. Kanka ben 7'ye gidiyorum, yemin ederim ya. Arkadaşlar gittiğim okulu söylemeyeyim, okulu basar.
Arkadaşlar bu kreşe gitmediği için 7'ye gidiyor.
Yalan söyleme, ben 2 sene gittim kreşe.
Oha. Hadi ye.
Ya Alper arkadaşlar ayağını uzatıp al ye diyor bana ya.
Sen de bana şeyini ye dememiş miydin? <laughs> Ben o
Hayır ben derim o diyemez değil mi canım?
tokadını yiyeceğim.
Ne diyorsun? Amcığın önünde gidelim.
Bu arada arkadaşlar
Arkadaşlar amanımıza koydular.
benim kanalıma
Ay abone olmayın ya. Çok videosu yok adam.
yok abone olmalarını istemiyorum oğlum. Şu oyunlardan videolar gelecek. Tank Stars, Car Crash Royale, V-Play, bir de Brawl Stars. Bu arada şey ama neydi?
Arkadaşlar taş yapak da beleş demir bulduk lan.
Bu arada arkadaşlar neydi? Dışarıda da video çekebiliriz mesela bir yere giderken, o da olabilir ama
Arkadaşlar ben yüzümü göstermek istemiyorum. Canlı yayında gösteririm.
kaç like gelirse gösterirsin.
Arkadaşlar bu videoya 20.000 like gelirse gösteririm.
Oha. Net herkes basıcı.
Bassınlar abi, gösteririz.
O anda hackerlık yapan ben. 30 bine yap şunu. Oo yüzünü göster. <laughs>
Kimin beğendiklerine bakarım. Alper 30.000 defa beğenmiş. Tamam olmaz.
Oğlum ben direkt canlı yayın olmasa da direkt mesela bir yere gidiyoruz, direkt kendimi göstereyim şöyle.
Canlı yayını.
Ama seni istemiyorsan göstermem.
Olmaz. Beni gösterme zaten.
Ama köşeden <laughs> gözükürsen ben bilmiyorum.
Döverim bak. Annem kızıyor. 8'e
Ya sesine kızmıyor ama.
ne sesimi bilmiyor ki. Allah Allah. Yo ya. Arkadaşlar ben 8'e geçince tabii ki de şey atmaya başlayacağız. Ben 8'e geçeyim bir. Ben yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Evet ben ne diyorsun ama. Arkadaşlar cazma yapalım bir. Bir tane cazma.
Geliyorum ben 2 saniye.
Gelme.
Tamam. Gitmiyorum da geldim de.
<laughs> Allahu Ekber Allah. Ya ben nereye gideceğim?
Ben
Nereden? Ebemden mi? Gel Alper gel gel, burada var.
Alper burada var, burada var. Ama kalın varmış ya.
Aldım.
Ben benim.
Hı.
Onu ince değil ki o kadar.
Oy oy.
Öldüm. Arkadaşlar.
Bana bakarken öldü büyük ihtimal.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 13. dakika olmuş. Valla bu videoyu da burada bitirelim.
Arkadaşlar mı?
Evet. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Ablam geldi. Görüşürüz.